YouTube kanalımız K4 English'e yani kalenize hoş geldiniz. Hilal hocanız karşınızda. Umarım keyfiniz yerindedir. Çok güzel ilerliyoruz. Sona çok yaklaştık. Geri sayım yapıyoruz. Tikler atıyoruz ve eksiksiz bir şekilde ders çalışmaya devam ediyoruz. Biz üretiyoruz, siz de çalışıyorsunuz. İlginize teşekkür ediyoruz. Bakalım bugün hangi derse gidiyoruz? Bugün 82. dersteyiz ve 82. dersimiz kelime arkadaşlar. Yeni okuma parçasının ön çalışması, hedef kelimeleri, 5 tane test sorusu bizi bekliyor. Biliyorsunuz ki biz bu dersleri bu gördüğünüz kitaptan işliyoruz. 90 derste kelime, okuma, gramer adlı kitabımızın tüm detayları aşağıda açıklamalarda mevcut. Açıklamalardan linke tıklayıp inceleyebilirsiniz. 82. ders kelime dedik ve ben bomba gibi hazırım. Umarım sen de hazırsındır. Hadi gel başlayalım. Birinci sorunun hedefindeki kelimeler karşınızda. Bunların hepsi birer isim tabii ki. İlk kelimemiz journalism. Çünkü parçamızın adı A New Form of Journalism gördüğünüz üzere gazeteciliğin yeni bir şekli, yeni bir formu diyor. Journalism gazetecilik demektir. Reporting ve press yazdık. Basın, bir bilgiyi aktarma, rapor etme, haberi yayma anlamıyla karşımıza yakın anlamlı olarak gelebilir belki. Bence burada journalism'i bil, konularda, okuma parçalarında geçerse en azından bu solid word'ü tanıyor olmak iyi hissettirebilir. Humanity, human insan zaten. Humanity dediğimizde de insanlık demiş oluyoruz. Mankind diyebiliriz, sympathy diyebiliriz. Yani işte insanların birbirini anlaması, empati kurması, insanlığı aslında düşünebilirsin. Mankind ile humanity ilk aklıma gelen benim de. Activist adı üstünde aktivist değil mi? Eylemci, savunucu, aktif bir şekilde bir şeyleri savunan, militant, partisan diyebiliriz burada da. Function, fonksiyon biliyorsun Türkçe'ye geçmiş işlev yani. Role ve purpose of something bir şeyin rolü ve amacı diyebilirsin. Medyada zaten basın olabilir, haberler olabilir, kanallar olabilir. Medya medyadır zaten arkadaşlar. Soru bence kolay olacak gibi, ne dersiniz? Kelimelerin çoğu zaten bizim dilimizde de benzer şekilde geçtiği için biz bu soruyu bence parçalayabiliriz. Hadi soruya gidelim. Bir kere sorunun context'i gördüğünüz gibi gazetecilik, medya falan değil aslında. Hücreler diyor arkadaşlar, modifikasyon diyor, insan genomu diyor, bir tane nesil diyor. O zaman bence şuradaki kelimeleri bir gönderebiliriz. Şu gitsin, şu da gitsin. Humanity, activist ve function en mantıklısı. The genetic modification of particular cells. Özel hücrelerin genetik modifikasyonu etkiler. Neyi etkiler? Onların fonksiyonunu, işlevini etkiler diyeceksin tabii ki. But it doesn't alter, ama değiştirmez. Neyi? The human genome, insan genini, genomunu for more than one generation, bir nesilden daha fazla insan genomunu değiştirmez ama diyor. Ama her halükarda belli hücrelerin genetik modifikasyonunu, onların işlevlerini, görevlerini, fonksiyonlarını tabii ki etkiler diyorsun. Medya medyaydı. Humanity insanlık demekti.
Journalism gazetecilik demekti. Aktivist de aktivist, eylemci ya da aktif rol alan, rol üstlenen anlamıyla gelmişti. Hiçbiri olmuyor. Birinci soruda kolay bir şekilde cevaba, yani D şıkkına gittik bence. İkinci sorunun hedef kelimeleriyle karşınızdayım. İsimler var. Bence bunlar bayağı önemli bu arada. Shortcoming. Bak, short kısa, come gelmek. Hani kısa gelen şey. Atıyorum bir şort aldın, kısa geldi sana. O zaman ne yapmış oluyorsun? Çok kısa geldi bu şort bana diyorsun. Bu o şortun nesi oluyor? Kusuru ve eksikliği oluyor gibi hani tutabilirsin aklında. Saçmalamalar işe yarıyor biliyorsunuz. Umarım bu da aklınızda kalır. Shortcoming neymiş? Eksiklik, kusur, hata, yetersizlik. Neler var hocam? Flaw var, hata demek. Lack var, bir şeyin eksikliği. Deficiency var, yine bir şeyin eksikliği demektir. Bence bunlar yakın anlamlı olarak. Dahası da var. Sen de gidip bulabilirsin. Aşağı yoruma yazabilirsin. Örnek cümleleri de aşağı bırakırsan yoruma biz de onları okuruz, sabitleriz. Aşağıdaki yorumları okumaya gelenler var. Onlar da onlardan faydalanır. Herkesin birbirine bir faydası dokunsun lütfen. Örneklerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Objective çok önemli. Eğitimin amaçları derken objective kelimesini kullanırız. Hani objektif olmak, tarafsız olmak anlamı da var ama bu o değil elbette. İsim halinden bahsediyorum. Hedef, amaç anlamıyla objective'i çok severim. Goal, target, purpose, intention, hedef, amaç, niyet, aim. Çok iyi. Ben daha bir sürü şey söyledim. Bak, istersen onları da ekle, tamam mı listene? Audience, target audience mesela hedef kitle demektir. O zaman audience ne? İzleyiciler, spectators and viewer diyoruz. Bence bu da güzel. Aldım. Press, basın zaten arkadaşlar. Media and journalism deyip geçiyorum. Bıraktım onu. Establish, set up, found kurmak demektir. Establishment da kurumlar, kuruluşlar, şirketler, yani işler oluyor değil mi? Institution, foundation, enterprise, company ve firm. Hepsi de çok güzel. Hepsini de aldım, yine dayanamadım. Haydi bakalım soruya gidelim. İkinci soruyla karşınızdayım. Soruda the owner of the burning house diyor. Yanan evin sahibi was so obsessed with. Öyle takıntılıydı ki, neyle ilgiliydi takıntısı? Protecting the building. Binayı korumaya o kadar çok kafayı takmış ki yanan evin sahibi, he forgot. Ne yaptı? O unuttu. Neyi? The main blah blah. Ana nokta noktanın olduğunu unuttu. Peki ana nokta nokta neydi? Was to actually protect everyone inside of it. Evin içindekileri korunmanın asıl amaç olduğunu unuttu. Yanan evin derdine düştü gibi düşünüyoruz. Neydi ana amaç? Nasıl söylersin? The main aim, the main objective. Tabii ki main çok güzel bir ipucu değil mi zaten burada? Ana amacı, başlıca amacı diyorsun. Shortcoming neydi? Hata, kusur, eksiklik, deficiency, flaw. Objective, aim, intention, target, goal. Audience, viewer, spectators, izleyiciler, dinleyiciler, press, media, basın, establishment da Kuruluşlar, foundation anlamıyla destekleyebilirim, hatırlatabilirim size bir kez daha. Doğru cevabımız B, objective olacaktı. Üçüncü sorudaki kelimeler benim göz bebeğim olan sıfatlar arkadaşlar, değil mi? Haphazard önemli bir sıfattır. Hemen alıyorum. Bakın anlamına, ben de highlightlayayım orada. Haphazard gelişi güzel ve plansız, random, rastgele, disorganized, organize olmamış bir şekilde, dağınık bir şekilde, sistematik olmayan, arbitrary olan, valla çok iyi kelimeler hepsi de. İyi öğrenin bence bunu. Böyle restatement'ta falan da kullanılır. Gördüğümü hatırlıyorum sanki. Regulated, regulate düzenlemek demek. Regulated olan bir şey nedir? Düzenlenmiş, ayar verilmiş, değil mi? Ayarlı, düzenlenmiş. Peki, controlled, governed, organized, organize, kontrollü, yönetilen, kontrol edilen gibi kelimeler yakın anlamlı. Çarp çöpe at yapacağız belli ki. Bakın yine aynı şey geldi. Organize olduğunda da çok organize, çok örgütlü, çok planlı olmuş oluyorsun. Optimistic iyimser, pessimistic kötümser, pes diyor pessimistic. Onu oradan karıştırıyorsan tutabilirsin. Optimistic de hopeful ve pozitife götürür bizi. Her zaman umut dolu ve optimistik olabilmek dileğiyle, pozitif olabilmek dileğiyle. Comprehensive yine çok çok iyidir. En sevdiğim olabilir hatta bu listede. Bir numaram comprehensive olur, ikincisi de haphazard olur arkadaşlar. Kapsamlı ve etraflı demektir. Thorough, extensive, completely, LY'liler çıktı ağzımdan. Çünkü aslında YökDil Sosyal de thoroughly doğru cevap olmuştu. Aklım oraya gitti. Bunların zarfları da çok önemli arkadaşlar. Kapsamlı demek için comprehensive, extensive, complete, thorough gibi kelimeleri kullanıyoruz. Belki dahası bile vardır. Belki siz de sözlükten bakarak eklemek isteyebilirsiniz. Kelimelerimiz çok güzeldi. Şimdi de soruya gidelim bakalım. Üçüncü soruya geldik. Kelime sorusu. Şıklarda sıfatlar var. Haphazard, rastgele, düzensiz. Regulated, düzenli, kontrollü. Organize, örgütlü, düzenli. Optimistic, iyimser, comprehensive, extensive, thorough, kapsamlı demek arkadaşlar. Şu ikisini hemen bir gruplayıp kenara çekeceğim. Ve ondan sonra başlayacak benim görevim gibi hissediyorum. The decision he made would be extremely important. Onun vereceği karar aşırı derecede önemli olacaktı. Ama the way in which he made the decision, içinde kararını verdiği o yöntem, o şekil, karar verme süreci would be careless, dikkatsiz olacaktı, bilgilendirilmemiş olacaktı. Bir de rastgele olacaktı. Yani eksi atmam lazım buralara. Hepsi negatif şeyler. Düzenli, organize, olumlu, optimistik, iyimser, kapsamlı, olumlu. Yani bunların hepsi artı kelimeler olduğu için tek başına haphazard, rastgele, gelişi güzel, düşünülmemiş, özenilmemiş gibi anlamlar verdiği için tabii ki bu soruda the way in which he made the decision would be careless, haphazard and uninformed 3 negatif sıfatı arka arkaya listeliyor oluyorsunuz. Üçüncü soruda doğru cevap A şıkkıydı. Dördüncü soruda göreceğimiz bu LY ile biten kelimeler ne? Artık biliyor olman lazım.
Evet, adverb yani zarf. Fiili nitelemek için kullanılıyor. Sıfata pekiştirme ve derece katıyor. Cümlenin tamamına anlam kazandırıyor. Cümleyi niteliyor. Oldukça fazla şey niteliyor. Artık bunu bilmen lazım. Especially basit ama önemli. Özellikle demektir. Özellikle grubunun tamamını lütfen bilin arkadaşlar. Especially, particularly, specifically, notably. Derslerimiz 90 derslerin ilk başladığı serilerde ilk 10 ya da 20 sette falan özellikle grubunu çok geçirdiğimizi hatırlıyorum. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz siz de? Var yani bu sürecin tamamında hep önemli olduğunu artık anlamışsındır. Gradually, step by step, adım adım, progressively, by degree, steadily, istikrarlı bir şekilde adım adım, yavaş yavaş, azar azar, zamanla anlamına gelen iyi kelimedir. Bu da yine continuous tense'lere götürür hatta bizi, tense'ler konusunda da gradually'nin bir yeri var bizim için. Worldwide zaten dünya çapında demektir. Global ve international. Formerly in the past yani eskiden, previously ve before. Globally bu da worldwide'e gönderecek. Yine çarp çöpe at geliyor. Hadi iyisiniz. Globally, worldwide, universally, internationally diyorum. Ulusal çapta, küresel olarak gibi anlamları var. Yani bunları biliyor olduğunu düşünmek istiyorum. Ne dersin? Değil mi? Çok böyle wow diyeceğimiz, yabancı olduğumuz travmatik bir kelime bence yok gibi sanki. Aşinasınızdır. Hadi bakalım soru nasılmış? Dördüncü soruyla karşınızdayım. Geçen sonbaharda The Theatre's Artistic Director of 35 years, 35 yıllık tiyatronun sanat yönetmeni olan Tim Sanford announced that, neyi anons etti? He would pass the baton, yani görevi bırakacağını, artık pas geçeceğini, görevimi bırakıyorum, işten ayrılıyorum mesajı vermiş. Bu pass the baton bir kalıp olarak geldi arkadaşlar. Görevini, sorumluluğunu bir başkasına devretmek demek. In July to Greenfield, görevini Temmuz ayında Greenfield'a devredeceğini, artık pas diyeceğini duyurdu diyor. 35 yıldır görevin başındaymış zaten. His long time deputy, ki o da onun uzun zamandır vekili olan kişiymiş. Who that served as the theater's associated artistic director diyor. Yardımcı sanat yönetmeni olarak görev yapan kişiymiş. Ne zaman? Daha öncesinde diyeceksin. Daha öncesinde demek için de formerly'yi kullanıyoruz tabii ki. Dünya çapında kelimelerini alırsın. Şunlar zaten birbirine, özür dilerim, şu Ceyhan ve Edirne. Bursa'yı globally gibi okudum ama gradually'ymiş. Düzelteyim. C'yi ve E'yi kutuluyorum. Bunları çarp çöpe at yapıyorum. Gönderdim. Who especially served dersen kim özel ki o özellikle hizmet verdi demezsin, özellikle olmuyor. Kademe kademe, azar azar anlamına gelen gradually de olmuyor. Who formerly served demek eskiden bir şey olarak hizmet eden vekiline devredeceğini ve görevi artık bitireceğini, bırakacağını Duyurdu ve anons etti şeklinde çeviriyoruz. Formerly demek in the past, previously, earlier demekti, hatırla. Dördüncü soruda doğru cevap D şıkkıydı. Ve geldik son sorunun hedef kelimelerine. Bu kelimeler 5. sorunun şıklarında geçecekmiş ve her biri fiil gördüğünüz gibi. Share, paylaşmak, bölüşmek demektir. Distribute, dağıtmak, paylaştırmak. Allocate, dağıtmak. Spread, yaymak, bölüştürmek. Yani hepsi çok güzel. Alırım bunların hepsini. Sen de al. Disseminate inanılmaz önemli bence. Ben gördüğümü hatırlıyorum sınavların birinde. Target vocab falan da olabilir reading'de. Disseminate edince özellikle bilgiyi yayıyor oluyorsun. Spread, publish, broadcast, distribute. Çok iyi kelime, yıldız koyun arkadaşlar buna. Yaymak, fikri ve bilgiyi yaymak. Refer to, stand for, attribute to. Bir şeyi bir şeye atfetmek, değil mi? Refer, bahsetmekten söz etmek, atıfta bulunmak, mention ve relate, yani ondan bahsediyorsun ve onunla ilişkilendiriyorsun aslında. Yine çok iyi kelime. Circulate, işte sirkülasyon dediğimiz şeydir ya zaten. Dolaşmak, yaymak, dağıtmak. Disseminate, broadcast ve spread dediğine göre yakın anlamlı olarak disseminate'e circulate'i vereceğiz. Name de adlandırmaktır. Call diyebilirsin, tag diyebilirsin, dub diyebilirsin, identify diyebilirsin. Birine bir isim vermek ve adlandırmak diyorsun. Mesela a language course called K4 English dediğimde K4 English adlı dil kursu demiş oluyorsun. Called, named aynı anlama geliyor. Adlı diye çevriliyor. Burada da isim vermek, adlandırmak fiili olarak görüyoruz. Haydi bakalım soruya gidelim. Ve 5. soru karşınızda. As rumors did about the dangers of the new product. Rumor ne yapar? Ne hakkında rumor bir de? Dangers of the new product. Yeni ürünün tehlikeleri hakkındaki söylentiler, dedikodular yayıldıkça the production manager of the company, şirketin üretim yöneticisi will hold, bir gösteri düzenleyecek, organize edecek gazeteciler için kaygıları giderme amacıyla. Oradaki allay concerns kaygıları gidermek için anlamını veriyor. Demek ki bu söylentiler yayıldıkça yeni ürünün tehlikesiyle ilgili şirketteki üretim yöneticisi gazetecilere kaygıları gidermek adına bir gösteri, bir toplantı düzenleyecek diyorsun. O zaman bu söylentiler yayıldıkça hani o circulate var ya, sirkülasyona uğrayıp yayılıyor aslında. Şıklarda önce olmazları eleyelim gel. Share paylaşmak demekti. Refer atıfta bulunmak, name de adlandırmak demekti. Disseminate daha çok bilgiyi ve fikri yaymak olduğu için rumors dediğinde aklımıza zaten sirkülasyona uğrayarak yayılan şey burada dedikodular ve söylentilerdir. Denizli Bursa'dan daha iyi oluyor arkadaşlar. As rumors circulate about the dangers of the new product, the production manager of the company will hold a demonstration for reporters to allay concerns. Çok da güzel bir orada allay concerns var bakın. Kaygıları gidermek için toplantı yapacak. Dedikodular yayıldıkça bunu yapacak yönetici.
Oradaki dikçe dıkça anlamını veren de cümlenin başındaki as de arkadaşlar. Kademeli artış fiilleriyle kullanılıyorsa arttıkça, azaldıkça, yükseldikçe, tırmandıkça as'e dikçe dıkça anlamı çok yakışır. Normal şartlarda ama ben bağlaç olan as'i gördüğümde ona önce için ya da çünkü, yani because muamelesi çekiyorum. As artı noun gelirse de olarak anlamını yüklüyoruz. Bunlar ek bilgidir arkadaşlar. Beşinci soruda doğru cevabımız D şıkkıydı. Ve böyle 82. derse son veriyorum. Kelime çalıştık. Umarım işe yaramıştır. Bir sonraki dersimizde okuma parçası gelecek. Bu da sizin işinizi kolaylaştıracak bir dersti diye düşünüyorum. Eğer videoyu tamamen izlediysen buraya geldim hocam, sonuna kadar buradaydım hocam deyip aşağı lütfen yorumlar ve işaretler, izler bırakın, tarihler atın şöyle. Kendi hedefinizi, niyetinizi, manifestinizi aşağı yoruma bırakabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.